Merhaba çocuklar. Görsel Sanatlar dersi için birlikteyiz. Geçen hafta da söz verdiğim gibi bu hafta seramik hamuruyla seramik çalışmaları yapıyoruz. Peki okulda yaptığımızdan farkını söyleyeceğim. Biz okulda e, seramik hamurunu o fırınlanan, hani daha e, aşamalı olan, daha farklı olandan yapıyoruz. Bu elimdeki e, fırınlanmaya ihtiyaç duymayan, havayla kuruyan kil. E, farklı kil çeşitleri var. Bir kırtasiyeye gittiğinizde ya da böyle hobi malzemesi satan yere gittiğiniz zaman renkli killer bulabilirsiniz. Havayla kuruyan kil bulabilirsiniz. E, ev fırınlarında fırınlanan türde e, renkli killer var. Onlardan da bulabilirsiniz. Yani elimizde çeşit çeşit e, seramik e, malzemesi var diyebiliriz. Bunların yanı sıra yine seramik yaparken kullanacağınız aparatlar, aletlerin olduğu e, malzemeler de var. Biz bugün elimizdeki malzemelerle basitçe neler yapabiliriz? E, mesela isterseniz e, kil yerine ya da alamayacaksanız da e, o an yapmak istiyorsanız evde hamuru, tuz hamuru dediğimiz bir e, hamur çeşidi de var. Onu da evde yaparak e, onunla da bir şeyler yapabilirsiniz. Ama benim size tavsiye edeceğim havayla kuruyan kil. Hem daha pratik oluyor. İşte bir, bir haftada falan işte güzel bir yerde güzelce kurutarak hiç fırınlanmaya ihtiyaç duymadan daha sonrasında kuruduktan sonra boyayabileceğiniz bir kil olması için e, tavsiye edeceğim bir kil özellikle. E, şimdi benim elimde de böyle bir kilim var. Havayla kuruyan kil. Şimdi güzelce paketini açıyorum. E, bunu yaparken özellikle dikkat etmeniz gereken şey şu. E, havayla e, kuruduğu için çok fazla e, elinizde uğraştıktan sonra onu hani bırakayım, bir on beş dakika sonra yapayım. Normalde okulda bile yaptığımızda öyle çok bırakamıyorduk. Mutlaka havayla çok e, müdahil olmaması gerekiyor. Siz onu bir on beş dakika sonra oynayayım, yarım saat sonra devam edeyim derseniz maalesef kurumuş olur ve şekil veremezsiniz. Şimdi ben paketimi açıyorum. Dediğim gibi peki bu ders için e, nelerimiz, neye ihtiyacımız var? Dediğim gibi havayla kuruyan kile ihtiyacımız var. Bir de mesela benim elimde ne var? E, çöp şişlerim var. İşte fırçalarım var. Yine bu fırçaların arkasını kullanacağım. Geçen haftadan elimde duran C D'm var. Onu bile kullanabilirim. E, sonra işte yapraklar getirdim. Onlarla ufak model göstereceğim. Asıl yapmak istediğim peri bacaları. Size böyle kültürel bir şey de denemek istiyorum. Bir peri bacası yapsak güzel olmaz mı dedim. Şimdi güzelce açtım paketimi. Bu böyle beyaz bir, e, havayla kuruyan kil. Bunun kahverengi böyle toprak tonlarında olanları da var. Size tavsiye edeceğim bu. Güzel. Her, herhangi bir marka da olabilir çocuklar. Onlara çok takılmayın. Şöyle biraz elimizde ne yapıyoruz? Şekil veriyoruz. Böyle güzelce yoğuralım. Biraz elimizin ısısıyla iyice yumuşasın. Tabii havayla kuruyan kil ben şimdi açıkta bıraktım ama siz sakın açıkta bırakmayın. Ben şuradan Poşet getirseydim keşke. Ee, şimdi elimle şekil vermeye devam ediyorum. Şöyle elimle yoğuruyorum daha doğrusu. Şekil verme aşamasına geçmedim. Ee, evinizde annenizin hani böyle kullanmadığı eski bir oklava varsa onu açabilirsiniz. Böyle boru şeklinde aparatlar varsa yine onlarla da açabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz seramik malzemeleri de satın alarak, yani, e, böyle açma, şekil verme aparatları var. Onlardan da alıp öyle de yapabilirsiniz. Hani kili dışarıdan alacakken onları da alabilirsiniz. Şimdi ben basitçe bir e, yaprak deseni çıkartıp böyle küçük dekoratif bir şey göstereceğim size. Daha sonra peri bacaları yapmaya başlayacağız. Öncelikle eşit bir şekilde güzelce açmaya çalışıyorum. Şöyle vurarak da açabilirim sanırım. Yüzeyin çok düz olmasına ihtiyacım yok. Öyle bir çabam, gayem de yok. Hatta bunu kullanarak bir oklava gibi, bende kalın fırçalar var. Bakın ne güzel açtı. Fırçam çok güzel bir şekilde açmamı sağladı. Çünkü bendeki şöyle kalın bir on dört numara bir fırça. Şimdi elimde şöyle bir yaprak var. Ben o yaprağı ne yapıyorum çocuklar? Koyuyorum bu şekilde. Şöyle iyice izi çıksın diye bastıralım. Şöyle bastıralım. İyice damarların izi çıksın istiyorum. Yaprağın şekli çıksın. İyice bastırdım, bastırdım. Şimdi benim bunu buradan kesmem lazım. Bunun sivri kısmı var. Bu bir çöp şiş. Onu alıyorum. Şöyle çiziyorum üzerinden. Kenarından. Hani bir objeyi koyup çizersiniz ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde. Güzelce fazlalıkları alıyorum. Bakın fazlalık kısmı kopardım. Çizmeye devam ediyorum. Kenarını şöyle dalgalandıralım da. Bakın. Şimdi sadece yaprağım ve kilim kaldı o şekilde. Şimdi çıkartıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şu damarları çıktı. Ben biraz daha şekillendirmek istiyorum. O kısımlarını da şöyle elimle nazikçe şöyle biraz hareketlendirmek, biraz içine böyle çukur hissi vermek için, böyle daha doğal bir yaprak gibi görünmesi için elimle de şekillendirmeye devam ediyorum. Siz de yaprağı çıkardıktan sonra öyle bırakmayın. Şöyle biraz dokunun. Kenarlarında böyle kılçıklanma dediğimiz çıkıntılar var. Şöyle parmağınızı gezdirerek o kısımları şöyle yumuşatın. Şöyle bakın. Şöyle kenarlarından da geçiyorum. Yumuşata yumuşata. Yanınızda eğer çok hızlı yapamıyorsanız bir su bulundurup çok az elinizi ıslatarak da yapabilirsiniz. Ama yine açtığınızda e, kil zaten çok yumuşak olacak. Hiç öyle bir şeye ihtiyaç duymayacaksınız şu an benim olduğu gibi. Dediğim gibi şunu e, poşete koyarsanız daha iyi olur. Şimdi ben bunu böyle yaptım. Hafif belirgin olması için isterseniz bir daha şöyle hafif üzerinden geçebilirsiniz. Nasıl olsa çizgileri belli. Bakın.
Çok güzel oldu. Evet. Böyle bir yaprağım oldu benim. Ben bunu kuruduktan sonra istediğim şekilde boyayabilirim. Su bazlı boyalardan akrilik boyayla güzelce boyayabilirsiniz çocuklar. İstediğiniz şekilde yaldızlı boyalar da alabilirsiniz. Farklı istediğiniz boyayla, istediğiniz renkle, isterseniz yeşile, böyle doğal renkle de boyayarak yapabilirsiniz. Ama bunun bir yedi gün güzelce kurumasını tavsiye ediyorum. Üzerinde de yazar paketin ne kadar süre olduğu. Üzerinde de mesela paketlerin bilgilendirici bilgiler var. Onları bir okuyun derim. Bu şekilde benim elimde yaprağım oluştu. Şimdi gelelim bugün yapacağımız peri bacalarına. Peri bacalarını e, görmüş, e, bir araştırırsanız eğer, şekline bakarsanız yapmanız daha kolay olur. Ben de aynı şekilde yola çıkıyorum. Bir şey yapmadan önce bir bakıyorum, araştırıyorum. İşte onu anlamaya çalışıyorum. Nasıl yapabilirim diye önce kafamda kurguluyorum. E, bir eskizini çizip önünüze koyup daha sonra onu da yapabilirsiniz. O da bir yöntem çocuklar. Hem de daha sağlıklı bir yöntem. E, bildiğiniz gibi e, aşınmadan dolayı peri bacalarının üst kısımlarında ayrı bir kaya, sert bir kısım var. Aşağıya doğru ne yapıyor? Böyle genişleyen çan eteği gibi düşündüğünüz bir kısım var. İsterseniz iki parçaya bölerek e, o üstündeki o taş e, çıkıntı yeri ayrı yapıp alt kısmını ayrı yapabilirsiniz. Ya da ikisini e, hiç bölmeden elinizle sıkıştırarak, şekil vererek, böyle parmaklarınızı kullanarak da bütün olarak düşünebilirsiniz. Bu ne kadar yapacağınız, yani yapacağınız e, peri bacasının boyutuyla alakalı. İsterseniz biraz daha çok parça alalım. Ne yapalım onu da? Şöyle iki tane yan yana olacak şekilde tasarlayalım. Daha güzel olsun. Böyle daha büyük görünsün. Şimdi biraz daha yoğuruyorum tekrar. Bakın havayla e, maruz kaldıkça sertleşmeye başlayacak. Şekil vermek zorlaşacak dediğim gibi. Biraz hızlı olmamız gerekecek bunu yaparken. O yüzden mesela siz de bir peri bacası ya da başka bir tarihi eser de olabilir. Onu da yapmak istediğinizde ne yapacaksınız? Önce bir ya taslağını yapın, bir çizin, nasıl yapacağınızla ilgili bir kurgulayın, düşünün ya da önünüze bir fotoğrafını alın. Baka baka yapın. Ya da tamamen kendi hayal gücünüzle farklı şeyler de tasarlayabilirsiniz. Şimdi bir tane de şöyle yapalım. Çok yapacaktık ama daha büyük görünür olması için şimdi yapmak istiyorum. Şimdi ne demiştik? Peri bacaların alt kısmına doğru böyle şöyle fırçalarınız var, varsa evde onlardan da yararlanarak şekillendirebilirsiniz. Evinizde bulunan işte ahşap kepçeler, o tarz şeylerden de yararlanabilirsiniz. Bir bakın neden yararlanabileceğinize. Bazen hiç olmadık şeyler birçok işe yarayabiliyor. Dediğim gibi üst kısmı nasıldı? Ayrı bir kaya, bir oluşum vardı orada, sert çözülmeyen. Alt kısımda ne olmuştu? Alt kısmına doğru çözülme olduğu için böyle bir şekli vardı. Biraz biraz benzemeye başladı diye düşünüyorum.
Şimdi ee, burada bir yaşam alanları da var. Değil mi? Mesela bu kayalara oyularak buralarda odacıklar vardı. Biraz daha benzemesi için peri bacasına ben o kısımlarını da yapmak istiyorum. Sanki yerleşim yeriymiş gibi olsun diye. Daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Şimdi elimle şekillendiriyorum. Şöyle kabaca. Ayrıntılı böyle güzel güzel çalışabilirsiniz çocuklar. Acele etmeden. Dediğim gibi çizdiğiniz eskize ya da görseline bakarak yavaş yavaş şekillendirebilirsiniz. Ben ülkemizdeki güzel yerlerden biri olan peri bacalarını seçtim. Siz mesela Nemrut Dağı'ndaki o heykelleri de yapabilirsiniz. Daha pek çok yer var. Pamukkale'yi yapabilirsiniz. Leventerleri seramikle istediğiniz şekillendirip yapın. Sümele Manastırı'nı yapabilirsiniz. Neden olmasın? Hepsi seramikle şekillendirebileceğiniz, yapabileceğiniz yerler. Şu biraz daha şu kısmını biraz daha böyle sanki kopacakmış kadar ince yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. İyice şekillendirelim. Evet. Bakın. Şimdi ben dediğim gibi yaşam yeri varmış gibi yapmak için şöyle ne yapıyorum? Sanki pencereler varmış gibi yapıyorum. Siz e, bu seramiğin içini ben dolu dolu yaptım. Ama mesela içini boş da yapabilirsiniz. Yani bu kısmını çıkartabilirsiniz. Ki bunlar o zaman pencereyi açtığınız zaman o boşluğun içinden olur. Yani direkt delmiş olursunuz. Belki biraz sonra öyle de gösteririz. Şuraya merdiven yapmak istiyorum. Bu sefer çöp şişimi alacağım. Mesela şöyle, şöyle merdiven değil de şöyle bir aşağıya doğru iniş yeri var yapalım. Daha güzel görünecek. Buralara eklemeler yaparak da katmanlar oluşturabilirsiniz çocuklar. Ben var olanın üzerinden boşluklardan yararlanıyorum ama isterseniz ekleme dediğimiz hani buradan alıp bir parça buraya ekleyerek de bu şekilde yapabilirsiniz. Basitçe. Şimdi, şimdi devam edelim. Şöyle. Evet. Ne yaptık? Şekil verdik güzelce. Bakın. Şöyle. Kapıdan buraya çıkıyormuş gibi olsun istedim. Pencereleri yaptım. Belki bir tane daha pencere yaparız. Şu tarafa doğru yapalım. Boşluk olsun. Ne kadar derin yaparsanız o kadar büyük görünür. Devam edelim. Bakın.
Basitçe bu şekilde yaptım. Siz ekle ekle yanına da yapabilirsiniz. Farklı farklı da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde basit bir e, ne yaptım? Peri bacası yaptım. Sonra ne yaptık? Ee, böyle bir yaprak yaptık. Böyle bir sürü yapabilirsiniz yan yana. Sonra onları duvarınıza asabilirsiniz. Yıldızlar yapabilirsiniz. Her şekil olur. Mesela böyle bir C D yine açtığınız, e, seramiğin üzerine koyup keserseniz böyle bir tabak görünümü olur. Onun üzerine de mesela bir mandala çizebilirsiniz. Çöp şiş kullanarak. Yani böyle seramik havayla kuruyan kil kullandık. Gayet güzel. Şöyle göstereyim tekrar. Bakın siz de havayla kuruyan kil alarak bunu kurutursunuz. Güzelce kurutur, e, kurutarak daha sonra da boyasını yaparak kullanırsınız. Böyle evinizde başucunuzda durur. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.